İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sakarya Valiliğimizin sıcak çorba ikramı. Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Ee, teşekkür ederiz. Yolda kaldık. Sakarya Valiliği, Hendek Belediyesi'ne ve Afet Derneği'ne, Afet Arama Kurtarma Derneği'ne ben Allah razı olsun. Vatandaşlarımızı, bizleri unutmamışlar. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.
Şey diyor. Video çekiyor.
Evet, merhaba değerli Universal Team liderlerim, ekip arkadaşlarım. Heyecanlı bir akademi dönüşü İstanbul'dan Kahramanmaraş, Ankara yollardayız. Ama tabii yolda kar olunca yolda kaldık. Yapacak bir şey yok. Ama ne yaptık? Mola verdik, eğitim yaptık, mini akademiler yaptık burada. Ve Sakarya Hendek'te çok sağ olsun çok kıymetli hayat kurtarma ekibi. Sakarya Hendek'te çok kıymetli arkadaşlarımız bize yolda Hendek Belediyesi imdadımıza yetişti. Çorba dağıttı, kek dağıttı. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Suyumuzu verdiler.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Kızılay'a da teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.